Herkese merhaba arkadaşlar. Deadfall Adventures'ın ilk izlenim videosuyla karşınızdayım. Oyunun ilk dakikalarına hep beraber göz atacağız. Bakalım Deadfall Adventures bizleri nasıl karşılıyor, nasıl bir oynanış sunuyor. İlk elden sıcağı sıcağına bunları değerlendirmeye çalışacağız. Deadfall Adventures tam anlamıyla bir macera oyunu. Açıkçası ben oyunu bir iki bölüm oynadım. Ve oyunda tam anlamıyla bir Indiana Jones havası hissettim arkadaşlar. Yani siz de oynarken Indiana Jones filmleri izliyormuş havasına kapılabilirsiniz. Yani tam anlamıyla Indiana Jones tarzında bir oynanışı var arkadaşlar. Dilerseniz oyuna ilk girişimizi yapalım. Ve Deadfall Adventures bizleri nasıl karşılıyor, nasıl bir oynanış sunuyor, hep beraber deneyimleyelim arkadaşlar. Bu arada ben bir iki bölüm oynamıştım. Direkt 3. slottan yeni oyuna başlayacağım. Bu arada oyunun zorluk seviyesini seçmemizi istiyor arkadaşlar. Yalnız benim burada dikkat ettiğim bir şey var. Gerçekten güzel düşünülmüş bir şey. Zorluk seviyesinde isterseniz bulmaca seviyesinin zorluğunu ayrı, ilerleme seviyesinin zorluğunu ayrı olarak ayarlayabiliyorsunuz. Bu gerçekten gayet güzel düşünülmüş. Ben ikisini de normale alarak direkt Start Game'den oyuna başlayacağım arkadaşlar.
Dear reader, let me start by offering my apologies for my poor English.
Evet, oyunun ilk introsu bu şekilde. Mısır'a doğru böyle gizemli bir yolculuğa çıkacağız.
I can but say in I am more accustomed to more reliable.
Bu arada karakterimiz bir arkeolog.
I am no stranger to exaggeration.
Çok özel bir parçayı arıyor. Özellikle piramitlerde bulunan çok özel bir parçayı arıyor.
About the you is for I've learned the hard way that all
Tabii oyunun hikaye olarak 2. Dünya Savaşı'nda geçmesi Nazileri de olaya katıyor arkadaşlar. Çünkü Naziler de biliyorsunuz bu tarz araştırmalarda çok fazlasıyla bulunmuştu.
my special talent
Ve Mısır'a da el atmışlar.
just kicked in.
Bir nevi o parçanın peşinde Naziler de var. Yani gördüğünüz gibi tam anlamıyla böyle Indiana Jones tarzında bir hikayesi var arkadaşlar. Dilerseniz ben ilk introyu geçeyim.
My great-grandfather, Alfred Quatermain, his name, a byword and my main source of paid good money to say they traveled with a Quatermain.
Evet arkadaşlar, oyuna ilk girişi yaptık. Böyle 1940'ların Mısır'ındayız. Herhalde böyle bir tadilat çalışması var.
I'd give whatever.
Arkadaşlar oyunun grafikleri gerçekten çok güzel. Yalnız benim
Informant among the
Ortada hızlı hırsızlar da dolaşıyor. Benim dikkat ettiğim bir husus var arkadaşlar. Oyunda yani oynarken dikkat ettiğim bir olay var. Gerçekten
Where they failed,
biraz oyuna kötü etki etmiş diyebilirim.
Get you in,
Grafik kaplamaları bazen geç gelebiliyor. Özellikle oyunun Unreal grafik motoruyla tasarlandığını hatırlatayım ben.
true.
Biliyorsunuz Unreal grafik motorunda çok fazlasıyla bu sorunla karşılaşabiliyoruz. Deadfall Adventures'ta da bazen ara ara kaplamaların sonradan yüklenmesi gibi bazı problemler var.
Our informant's been living quietly under the alias Shepherd now.
Fakat eminim önümüzdeki günlerde bu durum için bir yama çıkartırlar ve bu sorun da ortadan kalkar.
Remember the Arab who
Ama grafiksel anlamda gayet iyi göründüğünü
theirs to
We all Uncle Sam.
söyleyebilirim. Evet, bu arada araştırma bölgesine geldik. Evet, gördüğünüz gibi karşıda piramidimiz var.
We go in, get what we came here for, and get out.
I like the sound of that.
Evet, pusulamız da var. Ben bu arada C'ye bastım eğilmesi için. Yalnız o pusula tuşuymuş. Kontrol tuşuyla eğiliyoruz. Evet, araştırma bölgesine doğru gidiyoruz arkadaşlar.
I don't like the sound of that.
Oo. Bu arada herhalde bunlar da hırsızlar. Çünkü hırsızlarla da mücadele etmek zorunda kalıyoruz arkadaşlar tam anlamıyla. Yani Nazilerden ziyade bir de Mısır'da bu değerli arkeolojik buluntuları çalmaya çalışan hırsızlar yer alıyor. Bu arada hemen şunların işini bitirelim. Böyle çift silah, kovboy edasında ilerliyoruz. Evet, şunun da işini bitirelim.
So much for the welcoming committee.
Evet, bu arada silahımızı değiştirelim. Bu gayet güzel bir silah. Herhalde bu Thompson'dı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Silahlar da arkadaşlar tabii ki haliyle 2. Dünya Savaşı'nda bolca kullanılan
Bull runs around with pockets full of You see how they blew up that statue?
silahlara tanık oluyoruz. Yani tam anlamıyla yeni nesilden ziyade eski tip silahları kullanıyoruz.
Solve a problem.
Grafikler gerçekten gayet güzel görünüyor arkadaşlar. Onu tekrar belirtmek istiyorum. Evet, bu arada şuraya dinamiti koyalım. Evet, karakterimiz de göründü. Böyle gördüğünüz gibi şapkasıyla falan tam anlamıyla böyle Indiana Jones tarzında kendini bilmiş biraz karakter arkadaşlar.
That's a good idea.
<laughs>
Relax. I've done this before. There's plenty of
<laughs> Bunu daha önce çok yaptım diyor. Biraz böyle dediğim gibi arkadaşlar kendini beğenmiş bir karakter ama
time.
tabii bombaya çok yakın durunca karizmayı çizdirdi. Evet, çok fazla aşk yaşamadan biz direkt ilerleyelim.
Some science might change that. Have you any idea what might be inside?
Çünkü biraz aşk yaşayacaklardı <laughs> galiba anladığım kadarıyla.
Powerful artifact to be found in the written history
Evet, bu arada piramidin içine giriş yaptık.
the heart of Atlantis. Still a skeptic, I see.
Herhalde bu piramit eski piramitlerden arkadaşlar.
So what is it about
Biraz
The tear of Isis.
daha doğrusu daha ufak boyutlu Gize piramidi değil, öyle tahmin ediyorum.
Goddess Isis shed a tear while searching the world for sacred
Görünüm itibariyle pek fazla benzemiyor. O daha ufak piramitler yer alıyor.
Okay, rephrase that. Why do we need
Mısır'ın başka bölgelerinde herhalde o piramitlerden birindeyiz.
If my research is correct, the tear of Isis will allow us to open a gate to the inner sanctuary.
Evet, bu arada geldik arkadaşlar. Böyle içerisi gerçekten tam anlamıyla o atmosferi sizlere yansıtıyor arkadaşlar. Gerçekten bu anlamda başarılı bulduğumu söyleyebilirim oyunu.
Ready, Quatermain?
Evet, herhalde burada bir kombinasyon yapacağız.
it belongs in a museum.
Evet.
Yeah, and the reward for finding it belongs in your bank account.
Yes. Yes, oh no!
Evet, ortada ters bir şeyler dönüyor galiba.
Many believe my grip. Just a quick trip to the temple, she said. In and out in a second, she said.
Evet arkadaşlar, bu arada biz introyu geçtik. Introları da niye geçiyorum arkadaşlar? Telif hakkı sıkıntısı oluşturabiliyor. O yüzden geçiyorum. Bu arada yanımızdaki kızı kaçırdılar galiba. Onun peşine doğru gideceğiz. Çünkü orada ters bir şeyler oldu.
Great. The same simple nonsense. Why can't I locked?
Evet, bu sıkışmış. Herhalde bunu da evet, Ra'nın gözü yaptık ve kombinasyon doğru arkadaşlar. Gerçekten tam anlamıyla az önce de dediğim gibi sizi tam anlamıyla böyle O piramitlerin içerisinde hissettirebiliyor. Evet, bir tane Alman askeri var arkadaşlar. Evet, silahlarını aldık. Evet arkadaşlar, karakterimizi upgrade yapabiliyoruz. Yani skill puanlarımızla birlikte karakterimize de çeşitli özellikler katabiliyoruz. Bu da gerçekten çok güzel düşünülmüş. Evet, yalnız çok fazla puanımız yok. Henüz yeni başladık. Evet, şu tahtaları indirelim.
There you
Oo, aşağıda askerler var. Şöyle yavaştan. Oo, çok kötü oldu. Eyvah eyvah. Kaç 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 kaç. <laughs> Yalnız elemana 50 kurşun yağdırdık.
go. Tenacious
Hala bir olay yok. Bu arada silahımızı değiştirelim. Evet, ilerliyoruz. Bu arada şu kombinasyondan başarılı bir şekilde geçmemiz lazım.
Or what?
Yoksa pestilimiz çıkabilir. Daha önce burada başkasına olduğu gibi. <laughs> Evet, ilerleyelim bakalım. Oyunun arkadaşlar böyle çok ilginç görselleri var. Gerçekten gayet oyuna güzel yedirmişler. Herhalde şu gördüğümüz kapıdaki böcek de Mumya filminde belki hatırlarsınız filmi izlediyseniz. Böyle anında pirana gibi insanların etlerini yiyordu.
There must be a way out of here. Maybe there's something about man's notebook.
Aynı böcek türü var. Böyle biraz Mumya, Indiana Jones karışımı güzel bir oyun olmuş arkadaşlar. Bu arada burada bir kombinasyon yapacağız. Evet, aynalar var. Hemen şöyle bir bakalım.
A wiser man would probably not mess with an ancient mechanism of a culture famous for its death traps.
Evet arkadaşlar, buradaki olayı çözmemiz lazım. Ben de bir önceki oynadığım bölümde buraya kadar gelmiştim zaten. Hemen bir bakalım. Evet. Evet, arkalarındaki
Talk about captivating eyes. Those statues are in surprising.
bölmelere tutacağız arkadaşlar ışıkları ve bir kombinasyon açılacak. Evet, şöyle yapalım. Yalnız aynalardan yansımayla diğer bölümlere doğru götürmemiz lazım. Evet.
Two down, four to go.
Evet, bunu da hallettik.
Good morning, number three.
Evet, bu da tamam. Yalnız çok fazla geriye dönmüyor. Evet, şu karşıdakine tutalım. Oradan da o ışığı alıp şöyle yapsak nasıl olur? İsterseniz videonun başında da belirttiğim gibi arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Yani zorluk seviyelerini düşürebilir veya yükseltebilirsiniz. Özellikle bulmacaların tam anlamıyla iki farklı zorluk seviyesi sunması gerçekten güzel düşünülmüş. Özellikle hem bulmaca seviyesini ayarlayabiliyorsunuz hem de Dövüş seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada ben evet şunu da açalım hemen. Evet, bu da tamam. Yalnız evet şuraya da tutacağız arkadaşlar. Şu arada bir tane ayna vardı yanlış hatırlamıyorsam. Evet olmuyor. Şundan. Evet şuraya doğru. Bunu da şuraya tutarsak ne olur?
Right, just one left.
Evet. Evet arkadaşlar, tam anlamıyla kombinasyonu yaptık. Herhalde bir kapı veya sandık.
And this must be our mysterious host, a pharaoh with a flair for the dramatic.
Evet, sandık açılacak.
Bravo, Mr. Quatermain.
Ha, evet.
This is the second time you've helped me.
Evet arkadaşlar, Nazi askerleri de olaya giriş yaptılar.
Now, please stay away from the tomb and allow me to take care of the heart.
Careful! According to my research, the tomb could trigger this entire room to collapse.
Naziler de herhalde bu Mısır arkeoloji buluntularının peşindeler.
What did you do with it?
No magic hiding site.
Aslında tam anlamıyla fantastik
Magic.
Do it!
bir hikaye değil.
Heart of Atlantis is power beyond belief, forged by the greatest civilization ever to walk the earth.
İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi askerleri, özellikle SS'ler çok fazlasıyla böyle mistik güçlerle ilgiliydiler.
Must be Has to be.
Çok fazlasıyla araştırma yapıyorlardı. Muhtemelen olayı biraz daha böyle fantastik bir şekilde anlatmaya çalışmışlar oyunda da, biliyorsunuz Indiana Jones'ta da çok fazlasıyla bu tarz hikayelerle karşılaşıyorduk.
Führer Stein would be happy to oblige such a request.
Evet, direkt ilk introyu geçelim. Herhalde o.
Evet, başka bir bölüm açıldı. Dilerseniz arkadaşlar ilk izlenim videomuzu burada noktalayalım. Oyun gerçekten güzel bir oynanış sunuyor. Yani özellikle bulmaca öğeleri oyuna çok güzel bir şekilde yedirilmiş. Grafiklerde hiç fena değil. Çok güzel görünüyor. Ama dediğim gibi bazı bug hataları ve optimizasyon sıkıntısıyla ben karşılaştım. Eminim ilerleyen dönemlerde oyuna bu sorunlarla ilgili bir yama gelecektir diye düşünüyorum. Özellikle bu sorun ortadan kalktığında oyun çok daha güzel bir hal alacaktır diye düşünüyorum. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.